Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Hattat'ın yepyeni serisi, yepyeni traktörü Hattat 255 Gold'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Hem kendisi yeni hem de motoru yeni arkadaşlar. Yepyeni motorla çalışılıyor. Önceki Perkins'ten vazgeçildi. Şimdi FPT motora geçildi. Yani Iveco motora geçildi arkadaşlar. Size onu tanıtacağım. 60 beygir gücünde 4 silindirli turbo intercooler, kamura ile enjeksiyon sistemli elektronik bir motora yer verilmiş. Partikül filtresi dışta bu şekilde partikül filtresi verilmiş. 70 beygir, 75 beygir üzerinde AdBlue sistemi mecbur arkadaşlar. 75 beygirin altında normal partikül filtresi yeterli oluyor. Euro norm, emisyon normlarında yeterli oluyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Depoyu arkadan öne alındı depo. O güzel oldu. Güzel ayrıntı oldu. Traktörümüz 60 beygir gücünde. Yine 12 ileri 12 geri Hema'nın şanzımanıyla kombin edilmiş. Şuradan şöyle yandan açayım ki yeni motoru size göstermek istiyorum arkadaşlar. 255 Gold'un 60 beygirlik bu traktörün Iveco motoru. Arkadaşlar nasıl Perkins motoru güvenerek alıyorsanız Iveco motorlu Euro 5 normlu hatta traktörde güvenerek alabilirsiniz. Motordan yana bir şüpheniz, bir kaygınız olmasın. Bu motor çok firma kullanıyor. Çok da memnun şekilde kullanıyor arkadaşlar. Şurada FPT olduğunu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama FPT yazıyor. Pervanemiz plastik şekilde pervane verilmiş. Kayış da bayağı bir kalın bir kayış verilmiş arkadaşlar. 4 silindir 2.8. Bunlar normal enjeksiyonlu, normal mekanik enjeksiyonlu modellere göre %15 ila %20 yakıt ekonomisi sağlıyor arkadaşlar. Bu gözle görülen bir veri. %15 ile %20 arasında daha az yakıyor bu Common Rail motorlar ve güç olarak ivmesi nasıl anlatayım ben size? Tork gücü şöyle bir gazı belli bir devre ulaştığınızda mesela 1300 devre ulaştığınız şöyle yükseliyor. 1300 devirden sonra tork eğrisi aşağı düşüyor. Bu Common Rail'lerde ise mesela 1500'e ulaştınız, 1300 devre maksimum torka ulaştınız. Bundan sonra düz seyrediyor. Yani ne kadar gazı verirseniz verin, o yüksek gazda da o gücü hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Güçte düşüş olmuyor, torkta düşüş olmuyor bunlarda. Bu Common Rail'lerin sistemi bu şekilde. Radyatörü biraz irice geniş radyatörü verilmiş. Bunlar 3 ay sonra üretime girecek, satışa başlayacak. O zaman daha ayrıntılı şekilde size bilgiler vereceğim zaten. Şu anda bunlar prototip gibi ufak tefek eksiklerini gidermek için yapılıyor. Şurada bunda intercooler yok arkadaşlar. Sözümü geri alıyorum. Turbo var, intercooler yok. Şurada ileride yakıt soğutucu, yağ soğutucu var arkadaşlar. Şurada hemen göstereyim. Akü şalteri.
Elektrik kontrol ünitesini burada görebiliyoruz. 80 litre yakıt tankı kapasitesi var arkadaşlar. 80 litre. Önden şu arkaya doğru tekerin yanına doğru geliyor. Burası arası geniş. Bir tekerden depoya bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Alttan da sağlam. Sağlam değil, biraz esneyen bir parça ama bunu sağlamlaştıracaklardır tahminim. Kendisi sağlam ama biraz konumlandırılması gevşemiş. O düzeltilir. Çünkü daha tam satışa çıkmadı. 3 ay sonra satışa çıkacak arkadaşlar. Bunlar ön tanıtım. Euro 5 olduğunu burada görebiliyorsunuz. Ön lastikten başlayalım. 280'e 70 20 ön lastik ebatları var. Arkaya geçelim. Balon lastik kullanılmış. 14 9 28. Yani fiyat eski sarı fiyatların 14 9 28 lastiği kullanılmış. Önler radyal, arkalar iç lastik arkadaşlar. Şamrelli. 3, 6, 8 adet önde ağırlık var. Şöyle arkaya doğru gelelim. Bir adet de burada arkada ağırlık var. 45'er kilogramdan iki tane. Evet, bu tarafa geldik. Şimdi 4 adet hidro çıkışı var. Güzel bir şey. Kaldırma kapasitesinden bahsetmek istiyorum. Ek pistonlarla beraber 2500 kilogram kaldırma kapasitesi verilmiş. Bu malzeme çantasını çok sevdim. Oo, geniş geniş. Bayağı bir geniş, bayağı bir rahat. İçine her türlü malzemeyi koy. Asansör çeki yok. Düz çeki var. Kuyruk mili. Geri çalışmalar. Geri çalışma lambası stoplar burada güzel. Yeri konumlandırması güzel. Bu tepe lambasının yeri güzel. İçine binelim arkadaşlar. İçi şöyle geniş bir alandan içine geçiyorsunuz. Şöyle bayağı bir geniş alandan içeri geçiyorsunuz ya. Oo, yayla gibi. Gerileri çatılı burada. Kuyruk milini buradan kontrol ediyorsunuz. 540 ve 540 ekonomi olan kuyruk milinin debriyajını burada durdurup çalıştırabiliyorsunuz. El freni burada. Pilotun koltuğu verilmiş. Evet. Hemen debriyaja bastırdık. Debriyaj yumuşak arkadaşlar. Yani sert, ortanın daha yumuşak tarafında, hatta iki tık yumuşak tarafında. Pamuk gibinin bir tık serti. Direksiyon bir alçaklık yüksek ayarı verilmemiş. 4x4'e geçiş düğmeyle geçiyor.
Partikül filtresinin kapatıp açtığınız düğme zaten kendi otomatik kilitlemiyor da siz bazen kontrol edebiliyorsunuz. Hadi şu gösterge yok. Arkadaşlar artık o görünmeyen dijital göstergeden hattat kurtuldu. Bu yepyeni göstergeye geçti arkadaşlar. Burada kilometre hızını mekanik olarak veriyor. Devir saati burada. Dijital olarak hem yakıt göstergesi, hareket göstergesini de burada veriyor. Burada da çeşitli verilere dijital olarak ulaşabiliyorsunuz. Çeşitli olan bilgilere. Uyarı ikaz lambaları da burada. Şöyle. Elektronik olduğu için yine potansiyometreli yumuşak bir el gazı var. Elektronik. Aydınlatması, sinyalleri, fren konumu. Evet, fren konumu güzel arkadaşlar. Ayak gazının konumu daha güzel. Mesela şunu bir alalım. Şu bir aldık. Şunu da şöyle seri aldık. Hiç bakın. Hiçbir zarar yok. Çok rahat yani. 12 ileri 12 geri senkromeşli bir shuttle'lı bir şanzımana yer verilmiş arkadaşlar. 4 ana vites, 3 takviye vitesi, toplam 12 yapıyor. Şurada da geri ileri shuttle'la beraber de 12 ileri 12 geri vites seçeneğini bu şekilde elde ediyor. Az kaldı, bir dakika kaldı. <laughs> Arkadaşlar arkada kumanda kolları sağ olsunlar, çok takipçilerim gördü beni, sağ olsunlar, teşekkürler. Bursa'ya geldik, sevindim, güzel oldu. Hidrolik pozisyon kolu arkadaşlar, şu çeki kolu. Şununla 540 542 viteslerini arada ayırabiliyorsunuz. 4 tane hidro çıkışı var demiştim. Onların kumanda kolları da bunlar. Diferansiyel kilidi burada arkadaşlar. Devreye giriyor. Liftomatimiz burada. Yumuşak ama. Güzel. Şöyle. Ya ben bunun oturuşundan sonra bahçe serileri bu kadar güzel gelmedi bana. Bunun oturduktan sonra mesela şuradan tutamaç verilmiş. Buradan da tutabiliyorsunuz aynı zamanda. İnmesini, binmesini ve şu ön görünüşünü çok sevdim. Koltuk çok rahat. Mesela bindikten sonra şeylerde yok. Bahçe serilerine biraz gömülüyor gibi kalıyorsun ama bu tarla serisinde çok hoşuma gitti. Şunun görünüşü, ön görünüşü çok hoşuma gitti. Şuradan yine radyatöre suyunu koyabiliyorsunuz. Hoşuma gitti bu traktör.
Şu inmesi binmesi rahat yapılmış. Hattat 255 Gold yepyeni bir traktör arkadaşlar. Daha üzerine bakalım neler değiştirilecek, neler çalışmalar yapılacak ve 3 ay sonra gerçekten satışa çıkacak, hazır hale gelecek. Size varsa bir düşünceniz her türlü videomun altına yazabilirsiniz. Yetkililer izliyorlar ve değerlendiriyorlar arkadaşlar. O yönde şüpheniz olmasın. Arka hidrolik kollar iniş hızını belirten, ayarlayan kol arkadaşlar. Düğme diyelim. Çevirdiğimiz bir aparat. Şuna bakın. Şu ara genişliği falan bayağı bir iyi. Alt açıklığı zaten efsane. Alt açıklığı efsane ya. Yepyeni Hattat 255 Gold'dan böyleydi arkadaşlar. Yepyeni motorlu. Iveco motoru sevindim. Perkins'e eşdeğer olarak görüyorum ben Iveco motoru. Sevindim. Burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bay bay.